Efendim dahiliye doktorumuz Enver Bey bugün itibariyle Kahramanmaraş'a gidecek. Bugün son günü burada. Hizmetlerinden dolayı kendisine bir teşekkür belgesi takdim ettiniz. İlçe Devlet Hastanesi Başhekimimiz olarak neler söyleyeceksiniz efendim?
Enver Aytemiz hocamız 9 yıldır hastanemizde hizmet veren, özveriyle çalışan, gecesini gündüzüne katan bir hekimimiz. Kendisi ayrıldığı için biz çok üzgünüz. İlçemize çok büyük hizmetleri oldu, çok büyük emekleri oldu. Halk tarafından, hastalar tarafından, hasta yakınları tarafından çok sevilen bir dahiliye hekimimizdi kendisi. Yolu açık olsun. Bizde bir hakkı varsa helali hoş olsun. Kendisi de lütfen bizlere hakkını helal etsin.
Ben helal ediyorum.
Hem bize bir abi olarak burada yardımcı oldu. Hem hastalarımıza çok güzel yardımları dokundu. Allah kalbine göre versin inşallah. Bundan sonraki iş hayatında da başarılar diliyorum hocamıza.
Teşekkür ederim.
Sağ olun. Enver Hocam bugün Nizip'e veda ediyorsunuz.
Evet.
9 yıllık bir serüven. 9 yıl sonra artık yani emeklerinizin hemen hemen yarısını Nizip'te geçirdiniz.
Evet, evet. Evet.
Ama bu 9 yılda da gerçekten insanlarımız tarafından gayet seviliyordunuz, sayılıyordunuz. Neler söyleyeceksiniz efendim?
20 yıllık meslek hayatımın neredeyse yarısı Nizip'te geçti. 9 yıldır Nizip'te iç hastalıklar uzmanı olarak çalıştım. Burada elimizden geldiği kadar özveriyle hastalarımıza hizmet etmeye çalıştık. Güzel işler yaptık. İnşallah bundan sonra aynı işleri kendi memleketimde Kahramanmaraş'ta yapmaya çalışacağım. Bu süreç içerisinde hastalarımızla çok iyi iletişimlerimiz oldu. Çok güzel hizmetlerimiz oldu. Umarım bundan sonra da burada kalan arkadaşlar aynı hizmetlere devam ederler. Biz de yeni gittiğimiz yerde aynı şekilde sağlık camiası içerisinde hastalarımıza hizmet etmeye devam edeceğiz.
Evet, aracılığımızda sizi izleyen hastalarımız bizden takip edecek mutlaka. Mesajınız nedir efendim son olarak?
Şimdi ayrılmazdan önce birçok hastam işte hocam nereye gidiyorsunuz filan dediler. Ondan sonra bir kısmı hani yeni gideceğiniz yere gelelim filan dediler. Türkiye'de sağlık hizmetleri artık her yerde çok iyi şekilde verilmekte. Hastalarımızın takiplerine devam etmelerini öneriyorum. Hekimlerine karşı güvenmelerini tavsiye ediyorum. Ülkemizde sağlık hizmetleri çok iyi durumda. Bu şekilde devam etmelerini öneriyorum.
Peki efendim, çok teşekkür ediyoruz. Biz de Nizip halkı adına ve çevre halkı adına sizlere hizmetlerinizden dolayı kutluyoruz efendim.
Ben teşekkür ediyorum.
Teşekkür.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.